Hepinize selam arkadaşlar. Şu anda saat gece saat 1'i bir dakika 10 geçiyor. Ama daha 3 saat 2 kaç? Anne sahur saat kaçta oluyordu? 3 3.30'da falan kalkacağım. Kalkmayacağım aslında. Burada gece duracağım. <laughs> Yani bak sus. Anne bunu babama göstereceğim bu arada. Böyle aldım, noodle'ımı aldım. Sahurda yiyeceğiz. Anne sahurda mı yiyeceğiz yoksa sonra mı yiyeceğiz? Ha, noodle yiyeceğiz.
Benim çok uykum var. Ben bugün erken yatacağım sanırım.
Aynen. 1'i 10 geçiyor arkadaşlar. Daha 3 2 saat kuş şu cam var ya. Annem dedi herhalde <laughs> taşınmışlar dedi. Annem nasıl korktu baba.
Ya Yaren tamam.
Evet, böyle korktu, böyle adam çıktı. Gözleri öyle şeyler. Bir anda bakıyordu. <laughs> Sonra hem korktum hem de güldüm. Öyle. Geldik zaten emek marketinin oradayız. Şimdi ben gidiyoruz. Anne pide alacak mısın?
Ne pidesi kızım, manyak mısın gece gece?
Sahura pide ne alaka? Ekmek işte ya.
Lahmacun var bir tane, onu yerim yeter. Ekmeğe gerek yok.
İşte bir noodle yiyeceğiz.
Biri değil mi ki ikimiz de yiyor.
Ama anne adam bizi öldürecek mi de? Ama gerçi babam da yok. Bir şey olur bir şey olur. <laughs> Allah olsun. Bugün seninle beraber yatacağım değil mi ben?
Ne yapayım kocam?
Kocam da kocam. Paşam.
Ama ne
Hani, aa bak adam şeymiş. Anne şey bir ders işliyorduk tamam mı? Rana hemen konuyu attı, diyor ki öğretmenim benim annemler akrabaları arkadaşları falan konuşuyor dedi. O zaman <laughs> dedi hep bunu konuşuyorlar.
Ha? Allah işi.
Hep diyorlar ki diyor konuştuklarında. Kocam da kocam. Paşam da paşam. Evimin direği. Öyle diyordu işte. Gece gece dışarıda mı oturuluyor ya? Evet. Biz geziyorsak o nerede?
Sen yarın okula gideceksin. Ekrana tükürmüşsün
Evet. <laughs> Biliyorum, görmedim. Ay, o nasıl kelime biliyorum, görmedim.
Babam da babam.
Kocam.
Canım da babam.
Hadi ben senden büyük duruyorum bak. Şu anda büyük duruyordum. Anne bize düşünsene. Bunu alırken içi boş çıkıyormuş.
Sağlık olsun, ne yapalım, kendimizin paramız.
Bana ne, ben geri giderim değiştiririm, parasını alırım.
Ya yürü tükürüp durma pis pis ya.
Bana ne?
Gerizekalı mısın yoksa?
Millet hep tükürüyor, bana ne?
Lan millet sıçıyor diye sen de mi sıçıyorsun? Gerizekalı.
<laughs> Anne gece gece bana sinirlenme bak. Bak.
Ya bağırma lan.
Aç şunu. Nereye gidiyorsun? Ay götüme niye sokuyorsun?
Çocuğum olmuş. Üzülür müsün?
<laughs> Anne Merve abla nasıl küfür ediyor çocuğa.
Gene bana bir yapayım. <laughs> Ya. Kırık lan.
Evet arkadaşlar şöyle geldim. Sahurda görüşürüz. Bye bye.